Herkese merhaba. Sizlere bugün Philips HR1836 Viva Collection katı meyve sıkacağını tanıtacağım. Parçalarını birleştirerek başlayalım. Öncelikle biz bu ürünü bir yıla yakındır aktif olarak kullanıyoruz. Nar, havuç, armut, karpuz, elma gibi ürünlerle kullandık. Memnunuz, herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Şimdi sizlere genel özelliklerinden bahsedeyim. 500 watt güce sahip bir motoru var. Tek seferde 1,5 litreye meyve suyu alabilen bir hazneye sahip. Şu hazne 1,5 litre posa alıyor. Bu da yarım litre, yani 500 mililitre hacme sahip doldurma kabı. Doldurma bardağını 3 kere doldurduğunuzda buradaki posa dolar, yani 3 kere bunu doldurduğunuzda posayı temizlemeniz gerekir. 75 desibel gürültü düzeyine sahip. Şeffaf bir posa kabı olması da büyük bir avantaj. Damlatmaması için burada bir döner bir parça kullanılmış. Herhangi bir yere damlatmamasını sağlıyor. 2 yıl garantili bir ürün. Kablosu biraz kısa. 1 metre kadar değil. Tam 1 metreden biraz kısa bir kabloya sahip. Ayrıca vantus ayak dedikleri, burada altında 4 tane kaymayı engelleyen ayağı var. Gerçekten çok kuvvetli, yere yapışıyor. Şimdi bir havuç suyu yaparak ürünü inceleyelim. Cihazı kullanmadan önce gıdalarla buluşan parçaları yıkayınız şeklinde bir uyarı var kılavuzunda. Yıkamanızda fayda var tabii ki. Başlayalım.
Az önceki havuçlarımızdan 2 bardak çıktı. Biraz da dibinde kaldı. Bayağı çıkmış oldu. Şimdi ürünü parçalara ayıralım ve ne kadar kirlenmiş, nasıl temizleyeceğiz bakalım. Eşim temizliğinden çok memnun. Çok kolay ve pratik olduğunu söylüyor. Şu şekilde yanlarını açıyoruz. Bu parça direkt suyun altına tutabilirsiniz. Bütün parçalar keza öyle. Evet. Bu parça jilet kısmı baya baya doldurmuşuz. Şu şekilde temizliğini sağlıyoruz. Bunun da temizliğini şu şekilde sağlıyoruz. Şu şekilde. Bu parçaların hepsi yıkanabilir. Sadece bu parça kullanım kılavuzunda da belirttiği üzere suyla temasından kaçının diyor. Bu parçayı kesinlikle suya tutmayın. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.